Herkese merhaba. Bugün İç Anadolu bölgesinde yapılan ve çok farklı isimlerle anılan tavuk köftesini yapacağız. Bir Çorumlu olarak Çorum versiyonunu yapacağım ben tabii ki. Sizden de tarife geçmeden önce ricam kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Malzemeler: iki kuru soğan, yarım kilo tavuk göğsü, üç su bardağı ince düğür. Köftelik bulgur olarak da bulabilirsiniz. Soğanı ve tavuğu rondodan geçiriyorum. Çok da eski olmamakla birlikte on beş yirmi sene öncesine kadar bu tarif aslında taş soku denilen bir e, oyma taşın içinde tokmakla yapılırdı. Günümüz bina şartları maalesef bunu kaldıramayacağı için tokmak yerini rondoya bıraktı. Düğürü koyduktan sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı pul biber ekliyorum ama siz pul biberi kendi damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Daha sonra kuru reyhan ekliyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Aynı şekilde reyhanı da kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Daha sonra yoğurmaya başlıyoruz. Damak zevkine göre içine domates, salça, daha farklı sarımsak malzemeleri koyanlar da var. Ancak orijinal tarif budur. İşin püf noktası yoğurması. Yaklaşık on dakika yoğuruyoruz. Zaten olduğunda anlayacaksınız nasıl olduğunu. Videoyu çekmeyi unutmuşum ama bu aşamada bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Mantık çiğ köfte mantığı gibi aynı şekilde yoğurarak yapılıyor. Zaten uzun süre yoğrulmasıyla oluşuyor. Çiğ köfte gibi sıkım yapıp bunu çiğ şekilde tüketenler de var. Ancak tavuk olduğu için ben pek tavsiye etmiyorum. Ama yine de çiğ olarak da seveni çok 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 fazla.
Şimdi biz yuvarlak yapıp tavaya koyacağız. Bu şekilde oluşturuyoruz. İsterseniz bu işin kolay bir yöntemi de var. Kavanoz kapağına streç film ya da buzdolabı poşetini yerleştirip üzerine bastırarak içine yerleştirip yuvarlak şekli elde edebilirsiniz. Öyle de gayet güzel ve aynı boylarda şekiller oluşmakta. Aslında bulgur yapısı itibariyle çok doyurucu olduğu için bunları da yuvarlak şekilde yapıp dolapta uzun süre saklayabilirsiniz. Yanınızda götürüp istediğiniz yerde yiyebilirsiniz. Önceden ısıttığım tavaya şekilleri dizmeye başlıyorum. Bunlar altı pişene kadar ellemiyoruz. Zaten pişme aşamasını da çok atlamadan çektiğim için ne demek istediğimi ilerleyen bölümlerde anlayacaksınız. İyi olarak nasıl yenildiğini de görmeniz açısından annemden rica ettim. Sizin için sıktı. Aynen çiğ köfte gibi. Tabii biz iki aşamaya böldük. Çünkü babam aşırı acılı sevdiği için annem acı katıp tekrardan ayrı bir bölüm yoğurdu. Maşayla çevirip bakıyoruz ve kızardığını görüyoruz. Böylelikle tekrar çeviriyoruz. Diğer tarafı pişecek. Daha sonra zaten ayrıntılı şekilde yanlarında pişmesi için ne yapmamız gerektiğini ben göstereceğim. Bu arada tavada yağ ya da herhangi bir şey yoktur ama isterseniz zevkinize göre kendiniz sıvı yağ ekleyip yapabilirsiniz. İki tarafı da kızaran köftelerimizi tavaya böyle yan şekilde dayıyoruz. Çünkü bazı yuvarlaklığından dolayı bazı pişmeyen bölgelerinde iyice pişmesini istiyoruz. İyice pişen ve kızaran köftelerimiz artık yemeğe hazırlar. Tabaklayıp afiyetle yiyebiliriz. Ben pişme aşamalarını ayrıntılı şekilde size göstermek amacıyla bu kadar çok uzattım. Bilmediğimiz şeyleri yaparken insan malzemelerinin de ziyan olmamasını istediği için çok ayrıntı bilgiler istiyor. Ben de başka yerlerden tarif bakarken eksik kalan kısımların acabasını çok yaşadığım için en ince ayrıntıları da vermeye dikkat ediyorum.
Tavuk ve bulgur sevenler için bence denenmesi gereken.